Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Yusuf Aleyhisselam şeylerle bu hapisteki diğer kendisine beraber giren efendim kralın hizmetçileriyle konuşmaya devam ediyor. Ve tebaatü, tabi oldum kime? Millete aba İbrahim'e ve İshak'a ve Yakub'a. Yani babalarım, atalarım efendim İbrahim Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam ve İshak Aleyhisselam'ın dinlerine tabi oldum. Yani o efendim Hanif dini, İbrahim dininin Hanif diniydi. Ma kâne lena, benim için olmaz en nüşrike billahi min şeyin. Allah'a hiçbir şey şirk koşmak benim için olmaz. Yani bana yakışmaz. Ben böyle bir şey yapmam. Zalike bu min fazlı. İşte Allah'ın lütfudur. Yani benim böyle bunları bilmem, bunları söylemem Allah'ın bana bir lütfudur. Aleyna, bizim üzerimize ve alen nas, insanlara. Yani Allah'ın bu din diyelim, bu güzel din insanlara ve bizim üzerimize Allah'ın bir lütfudur. Velakin ekserin nas, insanların çoğu la yeşkurune, yani Allah'ın bu nimetlerine şükretmezler demiş. Evet. Şimdi onlara cevap veriyor bak şimdi. Evet.
Rüyalarını tabir ediyor.
Ya sahibey sicni, ey hapis arkadaşlarım bak. Sahibeyi sicni, iki iki yani buradaki sahibeyi sicni, burada ye yani yaniydi aslında. İşte muzaf olduğu için ye nun düşmüş, sahibane aslında bu kelimenin aslı.
Hmm.
Ondan yani iki hapis arkadaşım. E erbabün, Rabler mi? Müteferrikune, farklı farklı Rabler mi? Hayrun, daha hayırlıdır. Em yoksa emillahül vahidül kahar. Her şeye gücü yeten Allah mı daha hayırlıdır diye onlara söyledi. Yani iki hapis arkadaşına söylüyor. Ma ta'budune, siz ibadet etmiyorsun min dunihi, ondan başka. Allah'tan başka illa ancak ediyorsun esman isimlere. Öyle ki semmeytumuha, siz de o isimleri kendiniz taktınız. Kendinizin uydurduğu isimlere efendim ibadet ediyorsunuz. Ve entüm, siz ve abakum, babalarınız. Siz ve babalarınız kendileriniz isim taktığı Lat, Menat, Uzza diyen efendim kendi koyduğunuz isimlere, putlara ibadet ediyorsunuz. Ma enzelallahu, Allah Teala indirmedi. Biha, bununla ilgili, yani o putlara ibadet etmekle ilgili min sultan, bir güç, bir delil indirmedi. Böyle bir bilgi yok.
Yusuf Aleyhisselam onlara mı diyor?
Yani onlara diyor, hapis arkadaşlarına diyor. Evet.
Onlar demek puta mı tapıyormuş?
O tabi o zaman Mısır'da işte o şeyler e, Kıptilerin dini, evet.
Evet. Hı.
İnil hükmü illa lillah. Hüküm ancak Allah'a aittir. Hükmü ancak Allah verir. Ve emera, emretti ella ta'budu illahi. Allah Teala ancak kendisinden başkasına ibadet etmemeyi emretti. Bak, ella ta'budu etmemeyi, illa ancak ya kendisine. Kendisine ibadet etmeyi emretti. Zalike dinül kayyim. İşte gerçek din, ayaktaki din, yani hakiki, geçerli din budur. Velakinne ekserenas, insanların çoğu la ya'lemunu, bunu bilmezler. Öylece sapık dinlere saparlar diyeyim.
Ya sahibe sicni, yine ey iki hapis arkadaşım, emme ahadukuma, sizden birine gelince feyeski rabbehu hamran, ya efendim, efendisine içki sunacak. İşte ikinizden biri şimdi hüküm biri. Ve emme gelince el ah diğerine feyustab asılacak. Fete'kul yiyecek ettara kuş min ra'si, başından kuş yiyecek. Başının etlerini kuş yiyecek diyor. İşte sonradan anlaşılmış ki kralı yemekçisi zehirlemiş. İçkisi değil de işte nasıl tespit etmişler. Ondan sonra o asılmış. Öbürü de şimdi şey yapacak. Kuziyel emri, hüküm verildi. Evet, ellezo ki fihi testefiyani, ikinizin fetva istediği hüküm bu şekilde verildi. Karar böyledir, böyle olacak dedi. Hatta orada diyor ki tefsirde dediler ki biz şaka yaptık dediler diyor onlar.
Yorum yaptı.
He, he, yorum yaptığın diyor ki şaka da yapsanız ciddi yapsanız durum bu dedi diyor.
İşin şeyi bu.
Evet, evet, evet.
<laughs> Hoşlarına gitmedi.
Evet. Gale dedi lillezi, o kimse ki ezannehu enni, onun ona inandı. Neyine? Nacin, kurtulacağını minha, minhum, o ikisinden kurtulana, kurtulacağını inanacağına dedi. Yani şimdi biri kurtulup kralın yanına gidecek ya. Ona dedi ki Üzkurni, beni hatırla, inde Rabbik, efendinin yanında beni hatırla. Yani hapiste böyle böyle bir adam var işte, diyelim ki rüya yorumunu biliyor veyahut da iyi bir insan gibi, beni hatırla. Fe ensahu şeytan, şeytan da onu unutturdu. Zikra Rabbihi, efendisinin yanında hatırlamayı unutturdu. Felebise kaldı fisicin, hapiste biz asinin işte. Dünden de okudu biz asinin Arap hocam diye. Birkaç yıl. Yani deniyor ki işte yedi yıl daha kaldı. Burada yine tefsirde diyor ki ondan değil de Allah'tan istemedi de Ya Rabbi beni buradan kurtar demedi de o hapisten kurtulandan veyahut da kraldan kurtulmayı istediği için diyor bir müddet daha hapiste kaldı diye böyle bilgiler var Allah alem, evet. Ve gâlel melikü. Şimdi Melik dedi. Melik bir rüya görüyor şimdi. Onun da tabirini kimse bilmiyor. Neticede Yusuf Aleyhisselam'ın durumu açığa çıkacak şimdi. Ve gâlel melik. Melik dedi ki inni ben era görüyorum. Sebga begaratın. Yedi inek görüyorum. Nasıl? Simanın besili. Yedi tane besili inek görüyorum. Yekkulühün, onları yiyor o inekleri, besili inekleri. Seb'un icafın, zayıf inek. Seb'un efendim yedi, yedi, yedi efendim zayıf inek, yedi tane efendim besili ineği yedi, yedini görüyorum. Daha ve seb'un sümbülatın, yedi de başak görüyorum. Huzrun yeşil. Ve uharı yabisetin, yedi tane de kuru başak görüyorum dedi. Ya eyyühel mele, işte yandaki etrafındakilere diyor ki ey ileri gelenler, eftuni, bana fetva verin. Nerede? Fi rüya. Bu rüyam hakkında bana bilgi verin. Yani bunu yorumlayın.
İn kuntum iseniz li rüya tabirini, eğer rüya tabirini biliyorsanız bunun bana yorumunu, sonucunu açıklayın diye yanındaki adamlara dedi.
Hmm.
Şimdi adamlar e, aslında biliyorlar. Yani tefsirlerde geçen bilgiyi söylüyorum. Efendim fakat yanlış olursa kraldan zarar görürükten diyordu.
Hmm.
Şimdi gelecek biz bilmiyoruz.
Korkuyorlar.
Korkusundan diyorlar ki biz bilmiyoruz diyorlar. <laughs> Evet. Sadakallahu lazım. Şimdi okuyacağımız ayetlerde o gelecek. Evet.